Merhaba arkadaşlar. Şimdi yarım açı formüllerini anlatıyoruz. Yarım açı ne demektir? Sin 2x'i sin x'e çevireceğiz. 2 çarpı sin x çarpı cos x. Gördüğünüz gibi 2x'i x cinsinden yazıyoruz. Yani 2'ye bölüyoruz. Buna yarım açı diyoruz. Sin x çünkü bir tane. Cos'a geliyorum. Cos 2x arkadaşlar. İlk as olan formülü cos kare eksi sin kare x'tir. Ama ben neyi biliyorum? Cos kare x artı sin kare x'in 1 olduğunu biliyorum. Buradan cos kare eksi 1 eksi sin kare x yazabilirim. Yani cos kare eksi 1 eksi sin kare yazarsam ne gelir? 1 eksi 2 sin kare x gelir. Ya da sin kare eksi 1 eksi cos kare x diye yazabilirim. Buradan ne gelir? Sin kareye 1 eksi cos kare yazarsam 2 cos kare x eksi 1 gelir. Yani kosinüste bu üçlü dönüşümü yapabiliriz. Tanjanta geliyorum. Tanjant 2x toplam formülü aynı. Tanjant x artı tanjant y yerine tanjant x artı tanjant x yaptığım için, yani toplamaya göre dağılma yaptığım için 2 tanjant x 1 eksi tan kare x olarak ne deriz? Yazarız. Formüllerimiz bunlar. Bu formüller doğrultusunda şu an hareket edeceğiz. Bakalım. Şimdi demiş ki bunun dördüncü kuvveti, bunun dördüncü kuvveti. Vay arkadaş, ben bu dörtleri görmeden bu ikisini çarpsam sanki iki kare farkı gibi. Cos kare 75 eksi sin kare 75'in dördüncü dereceden kuvvetini alsam. Şimdi bu adam cos kare x eksi sin kare x'e benziyor. Yani cos 2x. Yani cos 150. Bunun dördüncü kuvveti. Cos 150 nedir? Eksi cos 30'dur. Bunun dördüncü kuvveti. Cos 30 nedir? Sin 60 yani kök 3 bölü 2'dir. Eksiyi de yazayım. Benim için sorun yok. Dördüncü dereceden kuvvetini alıyorum. 3, 9, 16. Gördüğünüz gibi yazdık. İkinci kısma geçiyorum. Maviyle çözelim. Dırın dırın dırın. Bence içler dışlar çarpımı yapayım. 2 cos kare x eksi 1 eşittir 4 çarpı sin x çarpı cos x olarak gelsin. Şimdi burası 2 cos kare eksi 1 çok bariz bir cos 2x. Zaten formülün aynısını yazmış. Şu 4'ü de 2 çarpı 2 diye yazarsam şurası 2 çarpı sin 2x olarak gelir. Tamam. Her tarafı sin 2x'e bölersem şunlar gitti. Burası kotanjant 2x değil mi arkadaşlar? Kot 2x neye eşitmiş efendim? 2'ye. Buradan da bu geldi. Evet.
Dar açı demiş. Ne vermiş bana? Kotanjantı vermiş. Ya ben kotanjantla işlem yapmayı hiç sevmiyorum. Tanjant. Tanjant x'im 3 bölü 4'müş. Hemen ayırıyorum. 2 tan x bölü 2 1 eksi tan kare x bölü 2 neye eşit? 3 bölü 4. Tanjant 3 bölü 4 şöyle. X bölü 2'ye t diyeyim. Kısaltma yapayım ki uzun uzun başım ağrımasın. 2t 1 eksi t kare neye eşit? 3 bölü 4. İçler dışlar. 8t 3 eksi 3t kare eşit. Salla hepsini bu tarafa. 3t kare artı 8t eksi 3 eşittir 0. 3t yt 1'e 3 ama bu eksi bu artı 9'dan 1 çıktı artı 8 bingo. Tanjant ya 1 bölü 3'e eşit ya da eksi 3'e eşit. Dar açı. Dar açı dediğine göre bölü 2'si. Yani şimdi tanjantım şuysa kotanjant x bölü 2 ya 3'tür ya da kotanjant x bölü 2 eksi 1 bölü 3'tür. Şimdi dar açıysa negatif midir pozitif midir? Birinci bölge pozitiftir. O zaman cevabım 3 olarak geliyor. Evet, devam ki arkadaşlar. Şuna bak şuna. 2 sin 15 cos 15 2 sin 15 cos 15 dediğimi varsay. Bak 4'ü açtım 2 2. Sin kareyi açtım. 15 15 aynı. Cos kareyi açtım. Şurası sin 30 değil mi? Burası da sin 30. O zaman adamın sorduğu bana soru sin 30'un karesi değil mi? Sin 30 nedir? Karşısı bir hipotenüsü 2, karesinden 1 bölü 4. Nasıl temiz çıkıyor değil mi sonuçlar? Ben yine içler dışlar yaparım. Yapıyorum. 32 çarpı sin x çarpı cos x çarpı cos 2x eşittir 1'e. Şu 32'yi karala 2 çarpı 16 diye al. 2 sin cos ne getirdi bana? Sin 2x. 16'sı var ve cos 2x'i var. Eşittir 1'e. Şu 16'yı 8 çarpı 2 diye al. Bak ne geliyor? 2 sin cos. Sin 2 2 daha 4x getirdi. Başına 8 var 1. Sin 4x ne geldi o zaman? 1 bölü 8. Bu bana neyi sormuş? Sin 4x sormuş. 10 numara. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bitti diye düşünüyorum. Evet bitti. Trigonometrik fonksiyonun tersine ve birazcık da grafiklerine bakacağız. Bir diğer de ondan sonra yeni konuya geçiş yapacağız. Hoşça kalın.